Sevgili Maltepeliler, bir sevgi sohbetleri programıyla daha huzurlarınızdayız efendim. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bugün çok değerli hocamız Cemil Kılıç hocamızla birlikteyiz. Kendileri ilahiyatçı yazar. Zulüm nedir? Zulüm ve haksızlıklar karşısında insana ve topluma neler düşmektedir? Ve benzeri sorularla hocamızla bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Ondan da önce Sadi'nin bir sözü var hocam. Senin iyiliğini isteyen kimse yolunda şöyle bir diken var diyendir diyor. Yolunu kaybeden iyi gidiyorsun, yolunu kaybedene iyi gidiyorsun demek şiddetli bir zulümdür diyor. Yani yolunu kaybetmiş kişiye iyi gidiyorsun, güzel, hayırlı yolculuklar demek şiddetli bir zulümdür diyor Sadi. Evet Cemil Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Herkesin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Allah tutulan oruçları kabul eylesin.
Amin.
Kim neyi murad ediyorsa ona ulaşmayı da nasip eylesin.
Amin inşallah. Evet hocam, zulüm nedir? Zulüm ve haksızlıklar karşısında insana ve topluma neler düşmektedir diye başlayalım mı? Buyurun.
Evet. Zulüm sözcüğü Arapça kökenli bir sözcük bildiğiniz üzere.
Evet.
Bu sözcükten türeme pek çok başka kelime de kullanılıyor Türkçe'de. Söz gelimi zulmet, söz gelimi zalim gibi.
Evet.
Hepsinin kökünde yatan anlam ilginç gelecek çoklarına ama karanlık.
Evet.
Karanlık.
Aynen.
Zulüm demek karanlık. Zulmet de karanlık anlamına geliyor malumunuz.
Evet.
Zulmetin ve zulmün zıddı, karşıtı ise nurdur. Yani ışık, aydınlık, ziya anlamına gelir.
Evet.
Bir yerde bir haksızlık varsa oraya karanlık çöker. Yani zulüm çöker, zulmet çöker. Bu zulmeti de, karanlığı da ancak ışıkla, nurla, ziya ile yani aydınlanmayla yok edebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla sözcüklerin semantik tahlilini yaptığımızda, anlam bilimsel olarak çözümlediğimizde aslında bize çok büyük kılavuzluk ediyor ulaştığımız mana, nasıl bir yol takip etmemiz gerektiği hususunda.
Evet.
Zulüm bugünkü Türkçe'de herkesin anladığı şekilde ifade edecek olursak doğrudan doğruya haksızlık demektir. Haksızlık.
Evet.
Her türlü haksızlık zulümdür.
Yani bir şeyin olması gereken yerde olmayıp da başka bir yerde olması haksızlıktır mesela.
Evet.
Çok basit, çok yalın ifade edersin.
Evet.
Dolayısıyla haksızlık sözcüğü günlük dilde zulüm sözcüğünden daha geniş bir kullanıma sahiptir. Zira bizim dilimizde ve toplumumuzun anlam havzasında daha anlaşılır bir sözcüktür haksızlık sözcüğü zulüme göre. Ancak şunu da ifade edelim. Şöyle bir alışıldık durum da var. Sanki zulüm haksızlıkların en koyusu, en katısı, en şiddetlisiymiş gibi de bir çağrışım söz konusu malumunuz.
Evet. Evet.
Yani haksızlık hafif bir haksızlık da olabilir. Ama siz zulüm dediğinizde çok katı, çok çetin bir haksızlıktan bahsediyor olabilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir nüans da söz konusu elbette ki bunu da belirtmeliyiz. Ancak haksızlık kavramının zulmün her çeşidini kapsadığını da belirtelim.
Evet.
İçinde bulunduğumuz Ramazan ayı bu gibi konularda bilincimizi yenilemeye, yani tazelemeye vesile olmalıdır. Aslında Ramazan'ı Ramazan yapan, bu ayı kutlu, mübarek kılan en önemli özelliklerden birisi de budur aslında. Zira bakıyoruz Bakara suresi 185. ayette Ramazan ayı anlatılırken şöyle diyor. O Ramazan ayı ki onda Kur'an indirilmiştir. O Kur'an ki içinde Allah'ın ayetleri vardır. İnsanları doğru yola ulaştıran ayetlerdir onlar ve o Kur'an Furkan'dır diyor. Furkan sözü burada önemli çünkü Furkan hak ile haksızlığı ayıran demek. Zulüm ile aydınlığı ayıran demek. Yani neyin zulüm olduğunu, neyin aydınlık olduğunu, adalet olduğunu, hak olduğunu Kur'an'a bakarak anlayabiliriz.
Evet.
Zira Bakara suresinde bu 185. ayette bu çok net bir şekilde ortaya konuluyor. Bundan dolayıdır ki mesela Ramazan orucuyla ilgili ayetin sonunda şöyle denilir. Umulur ki şükredersiniz, teşekkür edersiniz. Aslında şu denilmek isteniyor. Biz size ey müminler, ey insanlar, biz size Kur'an'ı Ramazan ayında indirdik. O Kur'an ki sizin kılavuzunuzdur. Bu sayede artık doğru ile yanlışı ayırt edebileceksiniz.
Hidayete kılavuzlanacaksınız. Bu bizim size merhametimizin, rahmetimizin, lütfumuzun, ihsanımızın bir gereğidir. Bundan ötürüdür ki teşekkür etmenizi, şükretmenizi umuyoruz. Bu şükrün bir ifadesi olarak, teşekkürün bir ifadesi olarak da oruç tutunuz diyor ayette.
Evet.
Dolayısıyla zulüm kavramını, haksızlık kavramını, adalet kavramını, adaletsizlik kavramını biz Kur'an'a bakarak daha net bir şekilde anlayabiliriz. Kur'an kılavuzdur. Kur'an bir adalet manifestosudur aslında. Kur'an bir hak manifestosudur. Haksızlığa karşı mücadelenin nasıl yapılması gerektiğini, zulme karşı çıkmanın nasıl icra edilmesi gerektiğini de biz yine Kur'an'dan öğreniyoruz.
Evet.
Kur'an diyor ki zalime itaat etme, ona boyun eğme, haksız kim varsa onun karşısına geç ve sen haksızsın diye ona söyle.
Evet.
Ancak bunu yaparken güzel bir dil kullan diyor.
Evet. Evet.
Mesela Hazreti Musa'ya Firavun'la konuşmaya giderken onu tevhid inancına çağırırken nasıl davranması gerektiğini de söylüyor Kur'an. Diyor ki yumuşak söz söyle, güzel söz söyle, itici olma, itici olma diyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz zulme karşı hakkı anlatırken, adaleti anlatırken elbette ki güzel bir dil kullanacağız. Amaca giden yollar da o amacın güzelliğine uygun güzel yollar olmalı.
Evet.
Güzel bir amaca kötü yollarla gidilmez.
Evet. Çok evet.
Dolayısıyla hakkı anlatırken haksız bir dil kullanmamalıyız.
Evet.
Zulme karşı çıkacağız derken biz de dilimizle zulmetmemeliyiz mesela.
Aynen. Kötülüğü kötülükle bertaraf etmemeliyiz yani, değil mi hocam?
Dolayısıyla tabii ki doğru, çok güzel. Yani kötülüğe kötülükle mukabele etmemeliyiz.
Evet. Aynen.
Şimdi süremiz nedir bilmiyorum ama kısa bir kıssa anlatmak isterim bununla ilgili.
Var hocam da.
Hazreti Peygamber saygı ve esenlik olsun ona, salat ve selam olsun ona. Bir gün ashabıyla sohbet ederken bir soru soruyor. Diyor ki ashabına, size birisi kötülük ettiğinde ona nasıl karşılık verirsin? Büyük bir çoğunluk, biz de kötülük ederiz diyor.
Evet.
Biz de kötülük ederiz diyor. Az bir kısım biz iyilikle mukabele ederiz diyor. Biz iyilikle karşılık veririz. Kötülüğe iyilikle karşılık veririz. Bunun üzerine biz iyilikle karşılık veririz diyen ashabına tekrar aynı soruyu soruyor. Siz iyilikle karşılık verdiniz ama o yine size kötülükle mukabelede bulundu. Ne yaparsınız? Tekrar diyorlar biz yine iyilikle karşılık veririz.
Evet.
Ama bu sefer biraz daha azalıyor tabii söyleyenler. Birkaç sefer, birkaç sefer bunu soruyor Hazreti Peygamber. Rivayete göre 7 kez soruyor. 7. kez sorduğunda tek bir kişi kalıyor. Biz iyilikle mukabele ederiz. Ben iyilikle mukabele ederim.
Evet.
Diğerleri artık vazgeçiyor. Biz artık bu kadar iyilikten sonra hala bize kötülükle karşılık veriyorsa elbette ki biz de kötülük ederiz anlamında. Kimi sükût ediyor, kimi soruya bu şekilde cevap veriyor.
Evet.
Dolayısıyla Hazreti Peygamber o son kişi ben hala iyilikle karşılık veririm diyen kişiye dönüp diyor ki evet sen doğru diyorsun. Her ne olursa olsun mutlaka iyilikle karşılık vermektir. Bir zalimin zulmüne, bir kötünün kötülüğüne verilebilecek en güzel karşılık onu kötülükten alıkoymaktır.
Evet.
Onun kötülük yapmasına engel olmaktır.
Engel olmaktır. Evet.
Bu aslında iyilikle karşılık vermek demektir.
Evet.
Yoksa ki zalimin zulmüne karşı ben iyilikle karşılık vereceğim deyip boyun eğmek demek değildir. Onun zulmüne rıza göstermek demek değildir. Rıza göstermeyeceksin ancak engel olacaksın.
Evet.
Fakat engel olurken ona da zulmetmeyeceksin.
Aynen. Hazreti Peygamber de hocam, Hazreti Peygamber de hayatında kendisine diken atanlara, taş atanlara bir anlamda o gül sözleriyle gül atarak mukabelede bulunmuş değil mi hocam?
Bu İslami elbette çok doğru. Bu gibi anlatımlar çok var bizim tarihimizde malumunuz. Hazreti Peygamber'den örnek verdik. Bizim gönül dünyamızın önemli simalarından biri olan Yunus Emre'nin meşhur bir sözü vardır.
Evet.
Cümleler doğrudur, sen doğru isen, doğruluk bulunmaz, sen eğriysen diyor.
Evet.
Dolayısıyla önce kendi özümüzün doğru olması gerekiyor. Eğriliklerle mücadele edebilmek için. Kılavuzluk eden, hepimize kılavuzluk eden bu tip özdeyişler, vecizeler var. Siz başlangıçta, sohbetimizin başlangıcında çok güzel bir özlü sözle giriş yaptınız. Ufuk açıcı oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hocam. Rica ederim.
Başka sorumuz olacak mı? Bu şekilde devam edelim.
Var hocam. Tabii hocam. Tam burada hocam sıfatlar üzerinden gidiyoruz tabii. Şahsileştirmek kesinlikle bizim üslubumuz değil. Zalim kimdir, mazlum kimdir diye bir soruyla hocam devam edelim isterseniz.
Evet.
Tabii bir zalim varsa veya zalimler varsa onların zulmettiği mazlumlar vardır.
Evet.
Kaçınılmaz olarak. Mazlum zulme maruz kalandır. Haksızlığa, adaletsizliğe maruz kalandır. Hakkı alınandır, hakkı çalınandır veya hakkı verilmeyendir.
Evet.
Hak kavramı çok geniş. Yani bunun içine emek de girer biliyorsunuz.
Evet.
Sahip olduğu bilgi de girer. Her türlü gayreti, çabası da girer. Sevgiye ihtiyacı vardır. Ona sevgiyle davranılmamıştır. O da mazlumdur mesela.
Evet.
Bir çocuk düşünün. Çocuk sevgiye muhtaçtır. Sevgi görmediyse o çocuk mazlumdur. Görmesi gereken sevgiyi görmemiştir. Efendim bir hayvan düşünün mesela. Sevgiyle, şefkatle muameleye ihtiyacı vardır.
Evet.
Böyle bir muameleyle karşılaşmadıysa o da mazlumdur. Yani zalimlik ve mazlumluk sadece insana özgü değil.
Aynen. Doğru, çok doğru.
Canlıların, bütün canlıları bu kapsamda değerlendirebiliriz. Hayvanları, bitkileri ve elbette ki en başta yine de ifade edeyim insanları.
Evet.
Daha geniş perspektiften bakıp olayları değerlendirmeye çalışmalıyız.
Evet.
Yine Hazreti Peygamber'den bir örnek verelim. Şöyle diyor. Öldürmek zorunda olduğunuz, bazen insan böyle durumda olabilir. Öldürmek zorunda olduğunuz bir köpek bile olsa sakın ona işkence etmeyin diyor. Hastalıktan dolayı, evet.
Onun bile bir üslubu var değil mi hocam?
Tabii. Yani hastalıktan dolayı olabilir veya kendinizi korumak için mecburen yapmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Tabii Allah hiç kimseyi bu duruma düşürmesin Cenab-ı Hak. Hiçbirimiz bu durumda olmak istemeyiz ama oldu ki bu duruma düştük. O zaman bile sakın diyor işkence etmeyin. Mesela işkence bir zulümdür.
Evet.
İşkenceye uğrayan kişi suçlu bile olsa ona işkence etmek de zulümdür.
Evet.
Adaletsizliktir. Suçun karşılığı olan ceza neyse ancak o verilir. Onun üzerinde ceza verirsen o da zulümdür.
Evet.
Siz artık orada suçluyu mazlum konumuna gitmiş olursunuz.
Evet.
Dolayısıyla burada haddi bilmek, sınırı bilmek çok önemlidir. Haddi aşmamak lazımdır.
Evet. Evet.
Haddin aşıldığı her durum zulümdür. Ve kendisi lehine haddin aşıldığı her kişi, her canlı da mazlumdur.
Çok doğru hocam.
Emeğinin karşılığı verilmeyen herkes, mesela işçiler, emekçi kardeşlerimiz
Mazlumdur değil mi hocam? Evet.
mazlumdur.
Evet.
Emeğini çalan da zalimdir.
Evet.
Yani sömürüyor demektir. Dolayısıyla zalim kavramını, mazlum kavramını bütün boyutlarıyla idrak etmek lazım. Tekrar bu vesileyle ifade edeyim. İçinde bulunduğumuz zaman dilimini sadece aç kalmak, susuz kalmak ve bu şekilde oruç ibadetini yerine getirmek biçiminde düşünmemek gerekiyor. Beynimiz de oruç tutmalı, idrakimiz de oruç tutmalı, gönlümüz de oruç tutmalı.
Evet.
Nasıl tutacak? İşte bu tip kavramlar üzerinde yeniden yeniden düşünerek, doğruyu yeniden hatırlayarak, Kur'an'ın Furkan özelliğini hatırımıza getirerek bu şekilde tüm bir bilincimizle, idrakimizle, beynimizle, gönlümüzle, zihin dünyamızla oruç tutacağız.
Evet.
Oruç muhteşem bir ibadettir. Çok destansı bir ibadettir. İnsana şeref kazandırır. Hakkıyla tutulduğunda elbette ki.
Evet.
Hakkıyla tutulduğunda. Yine ilave edelim. Oruç tutmak bir nevi zulme karşı bir direniş yoludur aynı zamanda.
Çok güzel buyurdunuz.
Orucun kendisi de zalimi ve zulmü protesto yöntemidir aynı zamanda. Başka özellikleri yanı sıra elbette ki. Başka elbette ki temel özellikleri var.
Çok doğru.
Onlara ilaveten oruç aynı zamanda bir pasif direniştir deyim yerindeyse. Sessiz protestodur deyim yerindeyse. Bu açıdan baktığımızda oruç bir nevi bir mazlumiyet eylemidir. Mazlumların sahiplendiği, yükselttiği bir mukaddes eylemdir oruç.
Evet. Evet.
Bütün oruç tutanlar bilmelidirler ki oruç sadece aç kalmak, susuz kalmak değil, zulmü ve zalimi protesto etmektir. O halde ben oruç tutmak suretiyle zulmü ve zalimleri protesto ediyorum ki en büyük zalim malumunuz, Kur'an bize bunu anlatıyor, şeytandır.
Evet.
Şeytanı protestodur bir nevi oruç. Şeytan ki bizi günaha çağıran kötü sestir.
Evet.
Şeytan ki bizi günaha sürükleyen içimizdeki kötücül duygulardır.
Evet.
İçimizdeki vesvesedir. Şeytanın sesini bastırıp hakkın sesini çoğaltmaktır oruç aynı zamanda.
Çok doğru.
Böyle düşünürsek oruç ibadetinin manasını daha iyi idrak ederiz kanaatim.
Evet. Hocam, zulüm biraz daha güncelleyecek olursak gönül coğrafyamızda maalesef zulüm karelerini her zaman, her mevsimde görmüş oluyoruz, görüyoruz da. Ötekileştirici dilin sonucu mudur zulüm hocam?
Elbette çok çok isabetli sorunuz. Şimdi şöyle ifade edelim. Biz gönlümüzü açabildiğimiz kadar açmalıyız.
Yüreğimize herkesi dahil etmeye çalışmalıyız. Yüreğimizde herkese bir yer bulmaya çalışmalıyız.
Evet.
Geniş yürekli olmalıyız. Zengin gönüllü olmalıyız. İtici değil,
Kuşatıcı.
sevindirici olmalıyız, müjdeci olmalıyız.
Evet.
Nitekim yine Hazreti Peygamber'den, o bizim kılavuzumuz, ışığımız, ondan örnek verelim. Şöyle buyuruyor. Beşşiru ve la tuneffiru, yessiru ve la tuassiru. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın diyor.
Evet.
Dolayısıyla bu çok net bir şekilde her türlü ötekileştirici, ayrıştırıcı söze karşı, davranışa, eyleme karşı güçlü bir itirazdır. Ama müşfik bir itirazdır. Yani şefkatli bir itirazdır.
Evet.
Çok yumuşak bir üslupla Peygamber bunu söylüyor. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin, kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Bunun tersinden örnekler vermeyelim. Bu güzel sevgi sohbetini o noktaya çekmeyelim.
Aynen.
Sevgi düzleminde bırakalım.
Evet.
Dolayısıyla tekraren ifade edeyim. Her türlü ötekileştirici tavır Kur'an'a aykırıdır. Her türlü ötekileştirici tavır Muhammedi, Nebevi sünnete aykırıdır.
Evet.
İslam'ın özüne aykırıdır. Hazreti Peygamber çok net bir şekilde sünnetiyle, yaşantısıyla bunu ortaya koymuştur. Gerek Mekke döneminde, gerek Medine döneminde herkese sevgiyle yaklaşmıştır ki zaten İslam'ın kendisi de bir sevgi dinidir, barış dinidir, kardeşlik dinidir.
Evet.
İslam barış demektir. Müslüman barış yanlısı kimse demek.
Sulh insanıdır değil mi hocam?
Kim? Evet, barış insanıdır. Kim ki barıştan yanaysa, sevgiden yanaysa, kardeşlikten yanaysa, birlikten yanaysa o Müslümandır.
Evet. Evet.
Ha böyle değilse maalesef peygamberi bir yaklaşımla, Kur'ani, İslami bir yaklaşımla meseleye baktığımızdan İslam dairesi içerisine almakta zorlanıyoruz. Gönül dünyamız zorlanıyor. Çünkü mümine kötü söz yakışmaz.
Evet.
Mümine nefret dili yakışmaz, şiddet dili yakışmaz. Müslüman o kimsedir ki diyor Hazreti Peygamber, elinden ve dilinden hiç kimse zarar görmez. Herkes emindir. Peygamberimiz Muhammedül Emin.
Evet.
Onun peygamberliğine inanmayanlar bile onu güvenilir buldular. Onun sevgisinden, onun barışçıllığından şüphe etmediler. Dolayısıyla bize bunlar kılavuzluk etmeli. Her türlü ötekileştirici dilden uzak durmalıyız. Ben ve sen, biz ve siz ayrımından vazgeçmeliyiz.
Evet.
Hepimiz demeliyiz.
Evet.
Birlik ve bütünlük içerisinde bulunmalıyız.
Zulmün, evet. Aynen hocam. Zulmün panzehiri adalettir değil mi hocam?
Elbette ki zaten adaletin olmadığı yerde zulüm vardır.
Aynen. Evet.
Zulüm varsa adalet yoktur.
Evet.
Bir nevi bir başka ifadeyle dile getirmeye çalışalım. Zulüm adaletsizlik demektir zaten. Adalet herkese hakkı neyse onu vermek demektir. Hakkından fazlasını vermek de zulümdür. Hakkından azını vermek de zulümdür.
Evet.
Hakkı neyse odur. Yani adalet, bazıları saptırıyor belki ama adalet suçluya ceza vermemek demek değil.
Tam evet.
Suçlunun suçunun cezası neyse o cezayı vermek ama ondan fazla vermemektir.
Evet.
Veya ondan daha az vermek.
Ne kadar gerekiyorsa. Ne kadar gerekiyorsa.
Yani adil olmak demek bu demek.
Evet.
Affedici olmak da önemlidir tabii. Öyle suçlar vardır ki affetmeyi gerektirir.
Evet.
Affedici, bağışlayıcı olmak lazım. Zira Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, yani esirgeyen, bağışlayan, merhamet sahibi olan, çok merhametli olan, çok şefkatli olan Allah'ın adıyla diyoruz. Bu İslam'ın en temel sözlerinden birisidir. Her türlü iyi işimize, hayırlı işimize biz Besmele ile başlıyoruz. Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla diyerek başlıyoruz Türkçesiyle, Arapçasıyla Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Evet.
Dolayısıyla elbette ki merhamet, sevgi, şefkat, affedicilik, bağışlayıcılık önemlidir.
Evet.
Zalimin zulmüyle mücadele etmede de çok etkilidir bu yol ve yöntem.
Evet.
Sevgi dilini kullanmak, merhamet dilini kullanmak çok etkileyicidir.
Evet.
Çünkü iki cismi birbirine çarptığımızda çarpan çarpılana zarar verir ama bir nebze olsa kendisi de zarar görür.
Evet.
Yani ikisi de kırılabilir. Biri kırılırsa öbürü çatlar mesela. Biri kırılırsa öbürü de hasar görür. Sertlik böyle bir sonuca yol açar. Ama müşfik bir şekilde hareket edersek, güzel bir dil kullanırsak elbette ki ulaşmak istediğimiz sonuca daha kısa yoldan ve daha etkili bir şekilde ulaşabileceğimizi belirtiyor Hazreti Kur'an bize, Hazreti Peygamber de sözleriyle bu konuda zaten bize rehberlik ediyor.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel açılımlar getirdiniz. Ramazan ruhuna uygun bir sohbet söyleşi oldu. Sevgi sohbetlerimiz bugün sizinle renklendi hocam. Ağzınıza, yüreğinize sağlık diyorum. Mevlana'nın bir sözüyle ben bitirmek istiyorum. Adalet nedir diye soranlara ağaçları sulamaktır diyor Mevlana Hazretleri. Peki zulüm nedir diye soranlara ise dikene su vermektir diyor. Yani dikenleri sulamayalım. Sevgi ayı olan Ramazan ayında adaleti yeşertme adına ağaçları, gönülleri, bütün yaratılanları sevgiyle kucaklayalım efendim. Çünkü Ali Kılıç Başkanımızın da dediği gibi bu evrende de her yerde, sadece Maltepe'de değil, her yerde daima sevgi kazanacak diyoruz. Hocam çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Ali Başkanımıza da selamlar, saygılar.
Eyvallah hocam. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.
İyi Ramazanlar. Sağ olun.